Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıralı bir fıstık oyası yapacağız. Gerçekten çok güzel bir oya olacak. Ben en iyisi sizi bekletmeden oyamın yapılışına geçeyim. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Yazmamıza giriş yapıyoruz. İlk önce bir tane örümcek çekiyoruz. Örümceğimi çektim gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane tığıma doluyorum. Sonra 1, 2, üçüncüye gördüğünüz gibi giriş yaptım. 1, 2 kere, 2 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir atıyorum. Tekrar tığıma bir tane doluyorum. Gördüğünüz gibi tekrar tığıma doladım. Neden netleşmiyor? Tekrar tığıma doladım. Doladıktan sonra bu zincirin altından gördüğünüz gibi örümceğin altından giriş yapıp 1, 2 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir atıyorum. Bu arama giriyorum. Arama giriyorum ve burada kapatıyorum. Burada bir ilmek oluşturduk. 1, 2, 3, pardon arkadaşlar, uzakta ya göremiyorum gerçekten. 3, 4 tane zincir kapatıyorum. Beşincisini de şu gördüğünüz alt taraftan giriyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi ilmek oluşturdum. Tekrar buraya bir zincir atıyorum. Ufak bir örümcek yapıyorum gördüğünüz gibi. Ufak bir örümcek yaptım. Bir tane tığıma doluyorum. 1, 2, üçüncüsüne giriş yapıyoruz. Üçüncüsüne giriş yapıp 1, 2 kere de çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar başına bir tane doluyorum. Alttan girip 1, 2 kere de çıkıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu çektiğim zincirle şeyin arasına giriyorum. Örümceğin arasına giriyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Burada bir yuva oluşturduk. Tekrar buraya 4 tane zincir çekeceğim. 4 zincir derken yani bunun içine 4 tane zincir dolduracağım. 3, 4 tane doldurdum. Beşincisini bakın gördüğünüz gibi beşincisini şu Şu aradan giriyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle şöyle sıralı sıralı olacak. Çok güzel bir oyaya. Gerçekten yaptığınızda, izlediğinizde pişman olmayacaksınız. Tekrar bir zincir atıyorum. Tekrar bir örümcek. Tekrar bir örümcek yaptık. Gördüğünüz gibi bir kere tekrar doluyorum. Ve 1, 2, üçüncüsüne giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir atıyorum. Tekrar doluyorum tığıma bir tane ve tekrar bu aradan giriş yapıyorum. 1, 2 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir koyuyorum. Gördüğünüz şu aradan giriş yapıp burada ilmeğimi kapatıyorum. Ve buraya tekrardan 4 tane zincir dolduruyoruz arkadaşlar. Tekrardan zincirimizi doldurduk. Beşincisini buraya kapatıp tekrar aynen bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz daha yapıp geliyorum. Bu şekilde olması gerekiyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben biraz daha yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben sizin için bu kadar yapıp örnek olsun diye yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların üst kısmını yapmaya geçelim. Şimdi mavi ipimi alıyorum. İpimi elime doluyorum. Çok basit bir oya. Bu da fıstık oyası. Üst tarafını yapmak gerçekten çok basit. Şimdi size göstereceğim. Şimdi buradan bu zincirin, bir dakika göstereyim size. Bu zincirin arasından altta bir tane kalıyor. Üstten iki taneyi alıp kapatıyorum zincirimle, gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 tane zincir alıp bu kafada oluşturduğum yuvanın içine giriyorum ve yuvama kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir alıp tekrar fıstık oyamı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde fıstığımızı yapıyoruz. Bir dakika, ipimden kaçtı. Bu şekilde yapıyoruz. Alttan alıp üste. Alttan al, zinciri kapa. Bu şekilde. Ve tekrar bunu alıp içeriden çıkarıyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz. Ve buradaki alana tekrardan giriş yapıp kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Ve tekrar 1, 2, 3, 4 zincir alıp bu yandaki oluşturduğumuz örümceğin içine batıyoruz. Ve buraya kapatıyoruz. Bu şekilde. Ve tekrar 1, 2, 3, 4 zincir alıyorum. Buradaki boşluğuma giriyorum. Yaptığım yuvama burada tekrar kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir oluşturuyorum. Tekrar bu 8 zincirimin içi dolana kadar alttan alıp zincirimi kapatıp çekiyorum. Alttan al, zincirimi alıp çek, kapa. Bu şekilde, bu şekilde gördüğünüz gibi yaptım. Tekrar buradan alıp çıkarıyorum. Tekrar bu yuvama giriş yapıp kapatıyorum arkadaşlar. Ve tekrar 1, 2, 3, 4 zincir atıp tekrar bu yandaki boşluktaki, gördüğünüz gibi şuradaki boşluktaki zincirimin içine giriş yapıyorum. Bir dakika dolandı. Girdim. Bakın şu şekilde olacak. Şu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir alıyorum. Buradaki yuvama giriyorum. Burayı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir atıyorum. Gördüğünüz gibi 8 zincir attım. Ve fıstığımı yapmaya başlıyorum. Neden netlemiyor anlamıyorum. Bu şekilde alttan gir, al, zincirini tak, çık. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bir dakika, netlemiyor arkadaşlar. Netlemeye çalışıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Şu an daha iyi oldu. Tekrar fıstığımı yapıyorum. 5 tane bundan yaptıktan sonra ipimi koparıp pembesine geçeceğim. Çünkü iki renkli yaptığımız zaman daha güzel oluyor. Bu renkli bir yazma çünkü. Sade yazmalarda da çok güzel durur renkli olması. Orada sade de yapabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. 3, 4 zincir alıp tekrar bu gördüğünüz gibi şu ara yuvama giriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi 5 tane yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben 5 tanemi tamamladım. Burada bir zincir attım. Zincirimi bu şekilde koparıyorum. Şu şekilde 5 tane yapmış olduk. Gördüğünüz gibi. 5 tane yaptıktan sonra hemen pembe ipime geçiyorum.
Bir yuva gördüğünüz gibi zincir attım. Hemen şu dipteki kopardığım yerden aynı yere tekrar giriş yapıyoruz. Bir dakika. Tekrar giriş yaptım. Ve buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir atıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar buradaki yuvama giriş yapıyorum. Burada kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir alıyorum. Gördüğünüz gibi fıstığımı doldurmaya başlıyorum. Çok güzel bir oya. Gerçekten hani namaz başörtülerinde o kadar güzel duruyor ki bu yazma, yani inanamazsınız. Bir de bunu çift altını yeşil geçtikten sonra üstüne ne koyarsanız koyun gerçekten çok güzel duran bir yazma. Çok güzel duran bir oya diyecektim, pardon. Ben bu YouTube işini çözemeyeceğim galiba ama Allah'ın izniyle inşallah güzel günlerimizde görürüz. 1, 2, 3, 4 zincir alıyorum. Gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz gibi örümcek yapmıştık. Altta bir tane kalıyor. İki tanesini alıp burada kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir al. Tekrar yana geç. Yuvana gir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir al. 1, 2, 3. Bu şekilde zincirini doldurana kadar kapa. Zincirini kapa çek. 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 Eliniz buna alıştığı zaman zaten ne kadar ilmeğin şunu ne kadar uzatıp uzatmayacağınıza parmaklarınıza karar veriyorsunuz zaten. Ben de ilk başlarda o kadar büyük fıstıklar yapıyordum ki inanamazsınız. Yani ona fıstık oyası demeye bin şahit isterdi gerçekten. Şu şekilde. Allah'ım niye odaklamıyor? Gerçekten sinirim bozulmaya başladı. Şu şekilde yaptım yine. Buradan alıyoruz. Tekrar kapatıp 1, 2, 3, 4 zincir alıp tekrar örümceğime giriş yapıyorum. Böyle detaylı anlatıyorum çünkü bazı insanlar hani detaylı öğrenmek isteyebilir. Tabii herkes biliyordur tığ oyasını, yazma oyasını ama hani detaylı görmek isteyenler için tabii bunu ütülediğimizde daha güzel olacak. Bu Reyhan markası veya Cenk markası olmadığı için alttaki tığ batılarımız biraz delikli olmuş. Kusura bakmayın o yüzden. Ben bunu 5'e pembemi 5'e tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben yaptım. Gördüğünüz gibi daha ütülenmemiş haliyle bu şekilde çok güzel bir oya. Gerçekten hani yani mevlütlerde dışarı çıktığınızda sizi çevirip bu oyayı nereden aldın, bu örneği nereden aldın diye soracaklar. Şu şekilde göstereyim size. Bakar mısınız? Yani hiçbir sıralı örnek bu kadar güzel olmamıştır herhalde. İnşallah bu örneğimi denersiniz, yaparsınız. Ütüsüz haliyle bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Şu şekilde yaparsınız. 5 tane mavi, 5 tane pembe, 5 tane mavi, 5 tane pembe şeklinde yaparsanız gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Tekrardan beni izlediğiniz, videomu beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.